Bağlar döker gazelleri, kara gözlü güzelleri yollarına ölem ölem. Ölem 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 ölem, ölmeyem de ne gün görem. Göç versene sen bana, Arguvan'da ölem ölem. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Hele bir sessizlik olsun arkadaşlar. İstediğiniz türkü varsa bana söyleyin, anında canlı canlı şöyle okuyor. Ne istiyorsun hanım? Sesin geliyor, sesin geliyor. Söyle, söyle.
Sen sultansın diyorsun ya Malatya.
Malatya Sultansa. Hadi arkadaşlar. E hadi alkış yazın o zaman. Sanma ki bugüne seni unutur, ne senden geçerim ne Malatya'da. Bu gönül sen yokken yanar kavrulur, ne senden geçerim ne Malatya'da. Söyle Malatya'ya kıymetin bilsin, bu şehir güzelse sebebi sensin. Malatya Sultansa taşı da sensin, ne senden geçerim ne Malatya'da.
Malatya, bir yanda sevda. Bıktım usandım, bıktım bu candan. Kurşun bile yesem ben bu bağrımdan, ne senden geçerim ne Malatya'dan. Söyle Malatya'ya kıymetin bilsin, bu şehir güzelse sebebi sensin. Malatya sultansa tacı da sensin. Ne senden geçerim ne Malatya'dan. Evet böyle işte, böyle istek daha güzel olur değil mi? Anında görüntü. Şimdi bir amca yanıma gelmişti.
Mehmet abi.
Şimdi sen türkünün yarısından söylüyorsun. Omuz omuza diye <laughs> aşağıdan gelir omuz omuza. Hadi arkadaşlar. Heh, ezan okunuyormuş.
Evet.
Bir dakika sonra buradayız.
Mehmet Bey, bir saniyenizi alacağım.
Evet, ezan okunuyor. Arkadaşlar birazdan sonra, birazdan tekrar canlı yayına gireceğiz.
Bir şey konuşmak istiyorum. Ben Malatya'da sizinle bir arada folklorda çalıştık da hatırlayamazsınız beni. Ben sizin için geldim, fotoğraf çekmek istiyorum. Ve anılarımı getirdiniz benim.